Merhaba arkadaşlar, Rençber TV'ye hoş geldiniz. Ben Kemal Beytekin. Sevgili arkadaşlar, değerli takipçiler, karpuz kırımı yapıyoruz. Burada ufak bir karpuz tarlamız var. Bugünkü videomuzun konusu kırmızı yetişmiş güzel karpuz nasıl seçilir? Onu için bu videoyu yapıyoruz. Şimdi biz erkekler gideriz tezgahın başına, karpuzu alırız, lap lap vururuz. Oo, bu güzel, eve gidince de kabak çıkar. Ama kabak çıkmaması için hangi kriterlere bakacağız, onu anlatacağız. Bir de burada hayatının üçte ikisi karpuz tarlalarında geçmiş Salih Göçer var. Bu konuda bize yardımcı olacak. Şimdi bizde hiç ham karpuz yok ama şimdi Salih, karpuz tam böyle kıpkırmızı olduğunu nasıl anlayacak tezgahta?
Abi burada ham karpuz yok. Ben ham karpuz...
Tamam, burada yok da sen tam olmuşlarının şeklini göster.
Öncelikle şuraya bakmak lazım.
Şu kıç tarafına, göt diyelim.
Evet, Evet, bakacaksınız.
Götüne bakacaksın.
İnceldiği noktada hiçbir sıkıntı olmayacağını görürsünüz bu şekilde.
Bunun dolmuş olması mı lazım?
Tabii, kesinlikle dolması lazım.
Çukur olmaması.
Aynı bir şey, incecik bir hal alması lazım.
Evet.
Keşke bir tane.
Şunun ince olması lazım. Şu şey, pulunun diyelim, çiçek yerinin. Ondan sonra karpuz çok parlak olmayacak. Böyle biraz mat olacak.
Mesela şu bölgesi çıtır çıtır olacak.
Şurası.
Evet, çıtır çıtır olacak.
Kırılacak böyle.
Abi böyle kırılacak. Bu şekilde kırılacak. Yani dalından belli olacak bu iş.
Ondan sonra bir de ayna mı olacak? Biz ayna diyoruz.
Aslında ben bir manava gitsem, bir pazara gitsem şu karpuzu alırım.
Şimdi mesela siz bunu beğenmezsiniz. Burası sararmış, rengi kötü diye. Yüzü çok parlak olmayacak. Sarımtırak. Biraz güneş yakmış gibi. Biz buna ayna diyoruz. Karpuz ayna yapılmadan.
Siz olsanız bu karpuzu alırsınız. İşte biz bu karpuzu
Evet. Siz olsanız bu karpuzu alırsınız. Yemyeşil, ne kadar güzel. Ama biz olsak bu karpuzu alırız. Soluk renkli. Bir de tarlada koparacaksanız her karpuzun kulakçığı var. Onun kulakçığı yeşil mi?
Evet.
Şurada görüyorsunuz bir yaprak var. Kulakçık diyoruz bunu. Bu yeşil. Bu biraz ham. Tam olmamış.
Ya bu komple ham. Bir de şöyle bir şey var abi. En önemli sana söyleyeyim. Hani karpuzu keserken bir izler var. Bak burada da var.
Evet.
Bunlar olmayacak. Bak bu ham işte. Görüyor musunuz buraya?
Şu dilim yeri olmayacak.
Evet, Dilim yeri olmayacak. Düpdüzgün olacak. Yukarı olmayacak. Bak bu aşağıya doğru. Görüyor musunuz?
Evet.
Bu aşağı, bu yukarıya doğru.
Anladım.
Ama en önemlisi acemi sen gidecek karpuz alacaksan şunu alacaksın. Yanmış olacak. Yani ayna diyeceğiz biz buna.
Yanmış olacak.
Mesela şu süper bir karpuz.
Şöyle şu ayna olacak. Bu boz renk olacak arkadaşlar.
Ayna olacak.
Parlaklığına aldanmayın ha. Mesela şu karpuz bundan iyi.
Aha,
Şu daha parlak ama onun kadar tam yetişmemiş.
bak şu mesela süper bir karpuz.
Şu ham değil ama bunun kadar yetişmiş değil.
Ha, benim babam olsa işte babamdan şu sesi duyar.
Ya sesten de millet sese vuruyor ama <laughs> herkes tık tık yapıyor ama şey yapmıyor.
Şu ses tık tık sesi.
Ben burada bir gezeyim bakayım ham karpuz bulabilecek miyim? Salih Göçer'e çok teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık kardeşim.
Hayatının 3'te 2'si karpuz tarlalarında geçmiş. Salih bize bir tane daha ham karpuz bul.
Biraz önce gösterdim sana.
Ah, bulduk bir tane. Şimdi bu sonradan tutmuş. Şu karpuz ne kadar rengi güzel.
İşte şu bölgesi yeşil olmayacak.
Yemyeşil.
Şu bölgesi yeşil olmayacak. Bak yemyeşil.
Ne kadar yeşil, albenisi yüksek. Şu kış tarafını görüyorsunuz, daha çukur, doldurmamış. Ondan sonra kulakçık daha yeşil. Siz tarladan almayacağınız için kulakçığı göremezsiniz. Şu sap yemyeşil, capcanlı. Durum böyle. Yetişmiş karpuzda soluk. Şunun gibi aynası, hafif çıtırı, rengi soluk. Şu kış tarafı tam dolu. Şuralar fazla yeşil olmayan, kulakçık kupkuru olan. Şu sap kısmı da artık böyle yeşilliğini, canlılığını kaybetmiş oldu mu? Tamamdır. Bugün de böyle bir video olsun istedik. Ha, bu arada bu karpuzu kırıyoruz. Bu karpuza fazla su kavuşturamadık. Verim 5 ton civarında. Normalde iyi yerlerimiz 8 ton, 7 ton civarında veriyor. Şimdi Starburst en iyi karpuzlardan. Hepsi olmuş. Ayna vurmuş. Yani bir tırda 23 tonda içinde 3-5 tane ham çıkmaz. O da hatayla gider. O da nasıl olur? Şöyle arıyorum sabahtan beri bir tane buldum. O da ham değil, pembe. Şimdi mesela bir de şu. Şu da pembe. Capcanlı bir karpuz. Kulakçık yeşil. Sapı kalın. O pembe. Şu mesela, şuna bakalım. Buraya fazla su gitmiş. Bu da pembe. Capcanlı. Sap kalın. Kış tarafı daha çukur, doldurmamış. Herhangi bir yerinde ayna yok. Rengi çok parlak.
Buraya su kaçmış. Su kaçtığı için geç yetişiyor. Şimdi tam olgun karpuzları da yine gösterdik. Manava gittiğim zaman şunu alırım. Şuraya aldanmayın. Burası yetişme şeyidir. Göstergesidir. Ayna olacak. Biz o rengi ayna diyoruz. Ayna olmayan karpuzu almayın. Çekirdekleri bile bunun simsiyahtır, bal gibidir. Hani kabak aşılı diyorlar ya. Bu şekilde yetişmiş karpuzu kesin. Yani orijinal karpuzdan tadını ayırt edemezsiniz. Ama vatandaş ne yapıyor? Para ediyor diye erkenden girmeye çalışıyor. Ondan sonra millete de karpuz yemekten soğutuyor. Hadi şu tarlada 2 tır mal göndereceğim. 2 tırdan da fazla, 2 tır diyelim. 8-10 dönüm bir yer. Bu 2 tır karpuzdan bir tanesinde şey çıkmaz. Beğenmeyen çıkmaz. Yani şeker hastaları bunu yemeyi düşünüyorsa yanında insülinini hazır bulundurması lazım. En zayıf karpuzlarımızdan bir tanesini size gösterdik arkadaşlar. Karpuzun nasıl seçileceğini de gösterdik. Şimdi şu ikinciye gidecek. Bu pembe. Bu pembe. Bu da pembe. Ondan sonra zaten bunlara tırak atmıyoruz. Ondan sonra burada başka şey yok. Pembe karpuz yok. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, Ereğli'den hepinize sevgiler, selamlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.